Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, gemi yapımını anlatacağım. İlk başta kağıdımızı alıyoruz. Şöyle katlıyoruz. Şöyle güzelce ikiye katlıyoruz. Tabi ucu şuraya gelecek. Tam. Sonra şöyle yapıyoruz. Şu, şurada tarafı. Şu tarafı da arkada kalıyor. Evet, şöyle. Sonra bunu şöyle katlıyoruz. Bir kere daha. Şöyle. Şöyle yapıyoruz. Sonra bunu açıyoruz. Ve şu çizgiden doğru şöyle katlıyoruz. Şöyle. Şöyle katlıyoruz. Evet. Güzelce. Şurayı da aynı şekilde yapıyoruz. Evet. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Sonra şu taraf iki tane kağıt vardır. Şurada iki tane vardır. Bir tanesini alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle kıvır, kıvırıyoruz. Sonra şuradaki yeri içe kıvırıyoruz. Şöyle içe kıvırıyoruz. Sonra şuradaki değeri, şuradakini de aynı şekilde kıvırıyoruz. İçine sokuyoruz. Güzel bir şekilde. Sonra arkasını çeviriyoruz. Arkasını da şöyle. Şöyle aynı şekilde. Şöyle içine kıvırıyoruz dediğim gibi. Böyle bunları yapıyoruz. Evet. Şöyle. Şöyle düzgünce kıvıralım. Arkadaşlar çok yamuk yapmayın. Yoksa gemi iyi olmaz, güzel olmaz. Sonra şöyle oluyor. Evet. Evet, gemi gibi oldu. Sonra şöyle şurasını şöyle içe kıvırıyoruz. Şöyle katlıyoruz yani. Sonra şuradaki yeri şöyle yine katlıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Sonra arkasını çeviriyoruz. Şöyle. Aynı şekilde yine yapıyoruz. Sonra şöyle bir şey oluşuyor. Şunu şöyle yapıyoruz. Şuralardan bir şey çıkıyor. Onu çekiyoruz. Ve gemimiz hazır oluyor. Şöyle şuralardan düzeltin. Kırışık biraz. Onu düzeltebilirsiniz siz zaten. Bekleyin, düzelteceğim arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde.
Güzel bir gemi oldu arkadaşlar. Bunu böyle ilk önce boyayabilirsiniz bu kağıdı, mesela A dört kağıdını. Başka kağıtlardan da olur. Böyle boyayıp sonra gemiyi yapabilirsiniz yani. Çok güzel bir gemi oldu bence. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like, videomu like atmayı unutmayın, unutmayınız. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.